Bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Bedelli askerlikte Temmuz 2025 tarihi itibariyle zamlandı. 2025 Temmuz dönemi için bedelli askerlik ücreti belli oldu. Memur maaş katsayısına göre belirlenen ve yılda iki kez güncellenen ücret Türkiye İstatistik Kurumu'nun TÜİK'in açıkladığı Ocak-Haziran 2025 dönemi enflasyon verilerine göre yeniden hesaplandı. Açıklanan verilere göre memur maaşlarına %15.57 oranında zam yapıldı. Bu artış doğrudan bedelli askerlik ücretini de etkiledi. Ocak-Haziran 2025 döneminde geçerli olan 243.013 liralık bedelli askerlik ücreti Temmuz 2025 itibariyle yaklaşık 280.875 lira ile 288.887 lira arasında olacak. Yurt dışında yaşayan Türk vatandaşları için bedelli askerlik ücreti bugünkü döviz kuru esas alındığında yaklaşık 5993 euro ile 6163 euro arasında hesaplanmaktadır. Askerlik ücreti başvuru sırasında geçerli olan kura göre belirlenmektedir. Bedelli askerlik ücreti her yıl Ocak ve Temmuz aylarında memur maaş katsayısına bağlı olarak yeniden hesaplanıyor. Haziran ayı sonuna kadar başvurusunu tamamlayan adaylar ise eski ücret üzerinden işlem yapma hakkını kullanabildi. Hatırlanacağı üzere 2024 Aralık ayında da %11.55 oranında zam yapılmış ve bedelli askerlik ücreti 217.871 liradan 243.013 liraya yükselmişti. Temmuz 2025 zammı da aynı hesaplama yöntemiyle belirlendi.